Sen oturabilirsin böyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayır, bırak onu, bırak bana. Bırak abi.
Evlenme akdiniz müşterek rızalarınızla tamamlanmış bulunduğunda şu andan itibaren Türk Medeni Kanunu'nun ve Orhaniye Belediye Başkanı'nın tarafa vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri değerli şahitleriniz, misafirleriniz ve aileleriniz huzurunda karı koca ilan ediyorum. Tebrik ederim ve mutluluklar dilerim.
Ne kadar yok desen de hayalin dünkü gibi yaşıyor gözlerimde. Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlünde fırtına. Sevda, sevda, değmez ona ağlamaya. Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlünde fırtına. Sevda, sevda, değmez ona ağlamaya. Zemër jo nuk dua, marrëzisht të ndjej. Si e veç bota për mua, shumë më shumë të dua, s'të gënjej kur them. Se lali qa qa, lali qa qa, lali qa qa. Hey, normale thua, zemër jo nuk dua, marrëzisht të ndjej. Si Veç po ka për mua, shumë më shumë të dua, s'të gënjej kur them.
Haydi alkışlar çiftimize, ağzınızın tadı bozulmasın. Sonsuza dek mutluluklar
Çok mutluyuz.
<laughs> Her şey için teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.